Merhaba arkadaşlar. İkinci bonbon videosunda karşınızdayız. Şimdiki bonbon videosunda Dünya Boş oynayacağız. Dünya Boş çok eğlenceli bir etkinlik bonbonda. Çok seviyorum. Şimdi birazdan Dünya Boş'a gireceğiz. Şu kutu dolsun, açalım, hemen gireceğiz. Doldu. Buradan 30 level öncesinde 5. seviye tecrübe iksiri geliyor. O da 30 levelden aşağı olanlar için çok iyi bir şey. Onlar için. Ben biraz oynamıştım. Şimdi gene oynayacağım. Ama fazla oynamayacağım. Belki 6-7 tane oynayabilirim. Belki de daha az. Onu düşünürüz. Şimdi gideceğim de bilgisayar kasıyor. Bak. Şimdi gideceğim de az önce millet doluydu. Şimdi kimse yok. Evet. Şimdi bakacağım. Orada John attım. O sırada biraz oyun kastı. Gene kastı. Gene kastı. Kasma ya. Attım. Kapattım. Güzel. Oldu. Burada o kadar fazla tur şansın yok. Oynama şansın yok. Böyle şey değil. Tur oynama şansın yok tur olarak. Yani ben en son 4 oynayabiliyorum. 4 tur. 4 tur oynayabiliyorum. Başka oynayamıyorum. Çünkü levelim biraz az. 32 level. Orta, ben o kadar az değil. Ama tabii ki daha çok levellere gitmeyi de isterdim. Diğerki videoda fan sesi gelmişti. İnşallah şimdiki videoda da fan sesi gelmez. Geçen videodaki fan sesinden dolayı özür dilerim. Herkesten, beni izleyenlerden.
Şimdi attım. Boynuzlarına geldi. Dünya boş. Saat 15.00'da açılıyor. 14.00'da bitiyor. O hiçbiri gelmedi. Bir tane geldi. Ondan biraz puanım az olacak. O 530. Ben bu kadar beklemezdim. Dünya boş 15.00'da açılıyor. Yani yarım saat önce, 40 dakika önce açıldı. Bir 20 dakika sonra da biter. <coughs> 20 dakika sonra biter. Hani bir saat olmasa da dünya boş 2 saat falan olsa güzel olur. Ama işte o her bir saat bir etkinlik yapılıyor. İşte hani bilmem grup savaşıdır, savaş alanı etkinliğidir falan. Onun gibi gecede zaferi azmetme anı diye bir etkinlik var. Ama ne zaman olduğunu bilmiyorum. Ne zaman derken hangi gün olduğunu bilmiyorum. Günleri herhalde belirli olun. Bir kere pazar günü girmiştim. Daha da giremedim. O da saat 10 ya da 11.00'da açılıyor. Öyle biliyorum. Orada inşallah tabii 10'da bilgisayar alabilirsem Zafer Azmetme anını çekebiliriz. Alma şansım yok ama belki olabilir. Başka etkinlik de yapacağız sizle. Savaş alanı etkinliği falan da var. Onlardan yapabiliriz. Sonra grup savaşı var. Onda çekme ihtimali düşük. Neden derseniz ben çok sevmiyorum ama sizin için çekerim. Ama işte video dışında hiç oynamıyorum grup savaşını. Bir kere girdim. Bilmiyordum. İlk başladığında girdim. Saçma geldi bana. İstediğim bir adamla savaşıyorsun. Hep de şey var. Bir böyle bir adam vardı. Onun ismini unuttum. Kötü Ruhlar kabilesindeki adamlar var. O kadar. İşte Kaplan grubu falan var. O da güzel değil bana göre. Ondan hani daha ileriki bölümlerde çekebilirim.
Dünya boşu seviyorum. Çünkü puan aldığında önemli hediyeler kazanabiliyor ama grup savaşında öyle değil. <coughs> Grup savaşında öyle değil. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım yine. Geçmedi hastalığım. Atıyorum. Attım. Öldüm. Şimdi şu bekleme anı çok kötü ya. Çok kötü derken sıkılıyorum. 15 saniye içinde de sıkılınır ya. O az önce girmiştim. 99 bindi birinci. Şimdi 153 bin olmuş. Şimdi atacağım. Sadece bu seri gelmez. Face oyunlarından da seri gelecek. Mesela ne gelebilir? Şu anda aklımda değil. Ama bazı serilerden oyun gelecek. Fazla attık. Oo. Fazla atmamışız. Bir oyun daha oynayacağım. Şimdi. Belki çıkarım. Hadi ya. Seni mi bekleyeceğim? Şimdi giriyorum. Sus ya. Flood yapıyorum. Floodçu. Geri ütüledi. Ya sus sus. Hala yazıyor. Attım. Dur. Tuttu.
Evet. Öldüm. Videonun sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar.